Yasin suresiyle kısmetin açılsın. Hem rızık kısmetini açılsın hem evlilik kısmetini açılsın. Bazı kardeşlerimiz var. Elim ayağım bağlandı. İşim gücüm bağlandı. Efendim ya iş yapamıyorum ya evlenemiyorum. Maddi manevi böyle bir bağlılık var üzerimde. Bir kısmetsizlik, nasipsizlik yani bu kadar mı olur ya? Evlenemiyorsun, evleneceksin ya. Bu basit bir şey değil ki bu yani. Ne yapacaksın? Buyuruluyor ki yedi tane caminin önünden yedi tane, her birinden birer tane taş alacaksın yani. Önünde, bahçesinde, orada burada bir ufak da taş olsa olur. Hepsinden de biraz da su alacaksın yani. O caminin abdesthanesinden de, şadırvanından da su alacaksın. Kaynatacaksın bunu biraz. Ondan sonra buna Yasin suresini yedi defa okuyorsun bu suya. Mübin kelimesi var ya Yasin'de. Her mübine gelince Meryem suresinin elli yedinci ayetini kırk bir defa okuyorsun. O, o su ile hemen bir gusül. Sonra bunu yedi gün boyunca da içeceksin bu suyu. Allah'ın izniyle kısmetin açılır. Buradan müjdelemiş olalım. Uygulayan kardeşlerimizin tam istifade edebilmesini Rabbim nasip buyursun. Vesselam.